Sevgili yedinci sınıf öğrencileri, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerini bugün bitireceğiz. Son konumuza gelmiş olduk kitabımızda. Elektrik devrelerindeki Ohm kanunu kadar gelmiş olduk. Bakalım Ohm kanunu neymiş? Bir elektrik devresinde pil sayısı değiştirildiğinde yapılan ölçüm sonuçlarına göre gerilim ve akımın aynı oranda arttığı gözlemlenir. Ki buradaki gözlemlere bakalım isterseniz. Birinci devremizde bir tane pilimiz var. Gerilim bir buçuk volt olacaktır diyebiliriz. Akım sıfır virgül beş amper. Fakat gerilim bölü akım oranı üç olduğunu görmekteyiz. İkinci devreye bakalım şimdi. Pil sayımız ikiye çıktı. O zaman e, gerilim üç volta çıkacaktır. E, o zaman akım da iki katına çıkacak. bir ampere çıkacaktır diyebiliriz. Üçüncü devrede üç tane pilimiz var. O zaman gerilim dört buçuk volt olacaktır. E, burada e, akım bir buçuk ampere çıkacaktır. E, burada dikkat ettiğimiz oran şudur sevgili dostlarımız. Gerilim akım oranı sabit olacaktır. Bu her zaman üçü verecektir. Peki buradaki üç nedir diyecek olursak bakalım şimdi. Ne diyecek şimdi? Devrede pil sayısı artarsa ampul parlaklığı artar. Bir iletken uçlar arasındaki gerilim akım oranı sabittir. Bu sabit orana direnç denir. Direnç birimi ohm'dur. Volt bölü amper şeklinde gösterecektir. O zaman buradaki gerilim bölü akım oranımız bize direnci verecektir diyebiliriz. Demek ki devremizde kullanmış olduğumuz buradaki ampulün direnci üç ohm olduğundan bahsedilmiş. George Simon Ohm gerilimle iletken uçlar arasındaki ilişkiyi bulan ilk kişi olduğu için bu ilişki Ohm kanunu olarak adlandırılmıştır. Gerilim akım oranı doğru orantılıdır. Çünkü gerilim arttıkça aynı oranda akım da artmaktadır diyebiliriz. Direnci ampul parlaklığına etkisine bakalım isterseniz bir de. E, seri bağlı devrelerimiz vardı. Seri bağlı ampullerin olduğu devrede su tesisatına benzetilirse, tesisattaki boru tıkanırsa borudan su geçmez. Su akışı engellenmiş olur. Ampullerden biri bozulduğunda devreden akım geçmez ve diğer ampuller de sönmüş olacaktır seri devrelerde. Ampul bir dirençtir. Devreye seri bağlanan ampul sayısı ya da direnç sayısı artarsa toplam direnç ne yapacaktır? Elbette ki artacaktır. Seri bağlı direnç ya da ampullerin üzerinden aynı miktarda akım geçecektir. Akım değişmeyecektir diyebiliriz. Seri bağlı devrelerde pil daha uzun süre kullanılır. E, seri bağlı direnç ya da ampul sayısının artması eşdeğer direncin artacağı için devredeki akım azalır. Akım azalınca ampul parlaklığı da otomatikman azalacaktır şekilde gördüğümüz gibi. Bir tane ampulümüz var, parlaklığı fazla, iki tane ampul parlaklığı az. Pil sayısı aynı kalmak şartıyla. Özdeş pillerin kullanıldığı yeni gerilim değişmediği devrelerde birinci devrenin direnci daha azdır. E, dolayısıyla ampul daha, daha parlak yanacaktır. Demek ki burada direnç arttıkça parlaklık azalacaktır dememiz gerekmekte. Bir notumuz var burada. Direnç gerilime doğru, doğru akıma ters orantılıdır diye bahsedilmiş.
Özdeş ampullerin dirençleri aynı olacaktır. Bir, bir de paralel devrelere bakalım isterseniz. Paralel bağlı ampullerin olduğu devre su tesisatına benzetecek olursak, tesisattaki borulardan biri çöple tıkanırsa diğer borulardan su akışı devam edecektir. Şekilde gördüğümüz gibi mesela e, bu, bu boruyu kapatacak olursak diğerinden e, su akmaya devam edecektir diyoruz. Ampullerden biri bozulduğunda diğer ampullerin bulunduğu yerden akım geçmeye devam edecek. Dolayısıyla ampuller de yanmaya devam edecektir. Ana koldan geçen akım kollardan geçen akımların toplamına eşit olacaktır. Burada dikkat edelim. Akım gelmiştir. İki kola ayrılmıştır. Baştaki akım e, ayrılan kollardaki akımların toplamına eşit olacaktır. Yani I bir artı iki eşittir i'ye eşit olacaktır diyebiliriz. Şekilde de gördüğümüz gibi. Ampuller ya da dirençler paralel bağlandığında devrenin eşdeğer direnci e, devredeki en küçük dirençten daha küçüktür. Yani biz paralel bağladıkça eşdeğer direncimiz azalacaktır kısaca. Paralel bağlı ampullerin sayısı arttıkça devrenin eşdeğer direnci azalacaktır. Devrenin ana kol akımı yani ana koldan geçen akım artacaktır. Her bir koldan geçen akım miktarı değişmeyecektir. Ampul parlaklığı değişmeyecektir. Pilin kullanım süresi kısalacaktır. Çünkü burada daha fazla enerji harcayacağından dolayı pilin ömrü azalacaktır diyebiliriz. Bir ve ikinci devrelerdeki ampuller aynı parlaklıkta yanmaya devam edecektir diyoruz. Dirençle akım ters orantılı olduğu için paralel bağlı dirençlerden büyük olan dirençten küçük akım, küçük olan dirençten büyük akım geçecektir diyebiliriz. Böylece kitabımız bitmiş oldu. Çözümlü sorumuzla inşallah konumuzu bitirmiş olalım. Özdeş devre elemanları oluşturan yandaki devrelerde anahtarlar kapatılıp ampul parlaklıkları gözlemleniyor. Buna göre cümleler aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Ee, birinci, birinci devre ampul eklenirse ampul parlaklığı ne yapacaktır? Burada bir tane ampulümüz var. Daha sonra ikiye çıkmış, daha sonra üçe çıkmış. Pil sayımız sabit kalmak şartıyla. Ampul sayısı arttıkça direncimiz artacaktır. Direnç artarsa akım azalacaktır. Dolayısıyla parlaklık da azalacaktır demek durumundayız. Demek ki bir numara azalır olacaktır. Nerede vardır bu? A seçeneğimizde, B seçeneğimizde ve C seçeneğimizde. İkinci ifademizde toplam direnç elbette ki artacaktır. Artar deriz. E peki bu artarsa e, A seçeneğimizde var ve B seçeneğimizde var. Son ifademize bakıyoruz. Devreye seri bağlı ampul eklenirse devreden geçen akımda ne yapacaktır? Elbette ki direnç artacağından dolayı azalacaktır diyoruz. Bu da azalır olacak. Bu da nerede vardır? B seçeneğimizde. Demek ki doğru cevabımız B seçeneğimiz. Bakalım çözümüne yine aynı şekilde B seçeneği denilmiştir. E, şimdi sevgili öğrencilerimiz artık e, konumuz bitti, kitabımız bitti. Buradaki etkinlikleri çözelim. Çözdükten sonra cevap anahtarlarından kontrol edelim. E, sonra konu testlerimiz var. Ünite değerlendirme testlerimiz var. Hepsini çözelim. Cevap anahtarlardan kontrol edelim. Takıldığımız soruların çözümlerine e, buradan bakabiliriz. Çalışmalarınızda ve bütün hayatınız boyunca başarılar diliyoruz.